Yaklaşık 2 ila 2,5 yıl omuz yırtığıyla yaşadım.
Yırtık sol omuz başımdaydı.
Kıyafet giyerken çektiğim acı gerçekten çok fazlaydı.
MR çektirdim.
Hatta raporu yüklediğimde ChatGPT'de omuz yırtığına işaret etmişti.
Geçtiğimiz yaz kendi tecrübemle iki şey denemek istedim:
Magnezyum kremi ve kuyruk yağı kremi.
Son 2 aydır sadece kuyruk yağı kremi kullanıyorum.
Şu an kıyafetlerimi acı çekmeden rahatça giyebiliyorum.
Tekrar MR çektirmedim.
Yırtık tamamen geçti mi bilmiyorum.
Bu bir tedavi iddiası değil, sadece kendi yaşadığım bir tecrübe.
Omuz yırtığı olanlara belki bir fikir olur diye paylaştım.
Şifa veren Allah'tır.
Eş-Şafi ismiyle tüm dertlerimize deva versin.